Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analiz başlıyor.
Merhaba. Bugün senin için masaya yatırdığımız konu Karaman'daki sağlık hizmetleri. Sağlık Bakanlığı'nın son devlet hizmeti yükümlülüğü yani D H Ş kurasıyla Karaman'a yeni hekim kadroları açılmış. İlk bakışta kulağa hoş geliyor değil mi? Daha fazla doktor, daha iyi hizmet demek gibi. Ama bizim işimiz biraz daha derine inmek. Senin için asıl soru şu. Bu yeni atamalar Karaman'daki sağlık hizmetine erişimde gerçekten hani somut bir fark yaratacak mı? Yoksa büyük resimde küçük bir detay mı kalacak? İşte bu kaynağı şimdi birlikte biraz didikleyeceğiz.
Evet, bu D H Y mekanizması gerçekten önemli. Biliyorsun amacı ülke genelinde özellikle de doktor ihtiyacı olan bölgelerde hekim dağılımını e, dengelemek. Kaynağın belirttiği gibi Karaman'a yeni hekimlerin gelmesi, yani kağıt üzerinde bölgedeki sağlık hizmetlerini güçlendirme potansiyeli taşıyor. Ve tabii ki senin gibi vatandaşların hizmete ulaşımını kolaylaştırma potansiyeli de var ama e, işin pratiği önemli tabii.
Aynen öyle. O zaman ayrıntılara bir bakalım. Kaynak oldukça net bilgiler veriyor. Karaman merkezdeki hastanelere üç pratisyen hekim atanmış, bu bir. Bunun yanında Ayrancı Devlet Hastanesi'ne bir diş tabibi, Ermenek Devlet Hastanesi'ne de iki pratisyen hekim geliyor. Özellikle bu ilçe vurgusu benim dikkatimi çekti. Ayrancı ve Ermenek gibi. Hani merkezden biraz daha uzak yerler için bu ne anlama geliyor sence?
Bu gerçekten kritik bir nokta. Çünkü genelde biliyorsun büyük şehirler, il merkezleri daha fazla kaynağa sahip oluyor. İlçeler, özellikle de kırsal nüfusun olduğu yerler bazen temel sağlık hizmetlerine erişimde bile zorlanabiliyor. Kaynağın da işaret ettiği gibi beklenti aslında bu atamalarla birlikte hastanelerdeki o bekleme sürelerinin biraz azalması. Hatta başka şehirlere veya il merkezine yapılan hasta sevklerinin düşmesi.
Hmm, sevklerin azalması.
Evet, özellikle mesela Ayrancı'ya bir diş hekimi, Ermenek'e iki pratisyen hekim gitmesi orada yaşayanlar için yerinde çözüm imkanını arttırabilir. Yani basit bir diş ağrısı için veya ne bileyim temel bir muayene için kilometrelerce yol gitme zorunluluğu belki azalır.
Bu yerinde çözüm meselesi gerçekten önemli. Peki kaynağa göre bu atamalarla hedeflenen tam olarak ne? Sadece hasta yoğunluğunu azaltmak mı yoksa başka şeyler de var mı?
Kaynakta belirtilen beklentiler oldukça somut aslında. Bir, yoğunluğun azalması, iki, sevklerin düşmesi, üçüncüsü ve bence çok önemlisi, kırsal kesimdeki vatandaşların sağlık hizmetine daha kolay ulaşması.
Anladım.
Bunlar birbirine bağlı hedefler aslında. Eğer yerelde daha fazla soruna çözüm bulabilirsen, hem merkezdeki hastanelerin yükü hafifler, hem de hastalar için zaman ve tabii ki maliyet tasarrufu sağlanır.
Bu da genel olarak sağlık hizmeti kalitesini, memnuniyetini arttırma potansiyeli taşır. Ama şunu da unutmayalım, kaynak bize sadece atama bilgisini ve beklentileri sunuyor. Hani bu beklentiler ne ölçüde gerçekleşir, onu zaman gösterecek.
Doğru, doğru. Bir de haberin duyurulma şekli var. Kaynak diyor ki, bu gelişmeyi ilk olarak AK Parti Karaman İl Başkanı Murat Öztürk sosyal medya hesabından duyurmuş. Öztürk'ün ifadesi de şöyle: Hemşehrilerimizin sağlık hizmetlerinden daha hızlı ve nitelikli şekilde yararlanabilmesi için yürüttüğümüz çalışmalar sonuç vermeye devam ediyor demiş. Bu tür siyasi duyuruların sağlık gibi temel bir hizmet alanındaki gelişmeler üzerindeki etkisi hakkında ne düşünüyorsun? Kaynak bu konuda yorum yapmıyor ama biz nasıl okumalıyız durumu?
Yani bu tür atamaların siyasi aktörler tarafından duyurulması oldukça yaygın bir durum biliyorsun. Bir yandan bölgeye yapılan hizmetlerin, yatırımların kamuoyuyla paylaşılması hani siyasi hesap verebilirlik açısından önemli görülebilir.
Evet.
Vatandaşların seçtikleri temsilcilerin bölge için neler yaptığını bilmesi beklenir bir yerde. Diğer yandan kaynağın aktardığı gibi bu duyurular mevcut çalışmaların bir sonucu olarak sunuluyor. Haberdeki ifadeye sadık kalırsak, bunun bölgeye yönelik devam eden bir çabanın parçası olarak lanse edildiğini söyleyebiliriz. Bizim buradaki rolümüz kaynağın ne dediğini aktarmak, yani il başkanının bunu bir başarı, devam eden bir çalışmanın sonucu olarak sunduğunu belirtmekle yetiniyoruz. Tarafsız kalmak önemli.
Kesinlikle. Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde senin için, yani Karaman'da yaşayan veya bölgeyle bir şekilde ilgisi olan dinleyicimiz için pratik anlamı ne olabilir bunun? Bu üç pratisyen, bir diş hekimi ve iki pratisyen hekimin göreve başlamasıyla hayatında ne değişebilir daha somut olarak?
Yani en doğrudan potansiyel etki, kaynağın da umduğu gibi randevu bulma veya acil olmayan durumlarda muayene olma süreçlerinin e, bir nebze olsun rahatlaması olabilir.
Hı, belki biraz daha kolaylaşır diyorsun.
Evet, umut o yönde. Özellikle Ayrancı ve Ermenek gibi ilçelerde yaşıyorsan belki de daha önce il merkezine gitmeni gerektirecek bazı temel durumlar için artık yerel hastaneden hizmet alabilirsin. Ama şunu da unutmamak lazım tabii, kaynak bize sadece pratisyen ve diş hekimi atamalarından bahsediyor. Uzman hekim ihtiyacı nedir, mevcut altyapının durumu nasıl, bu gibi konular bu haberin kapsamı dışında kalıyor.
Çok doğru bir nokta. Yani evet, bu atamalar olumlu bir adım ama...
Aynen, olumlu bir adım ama sağlık sisteminin tüm sorunlarını bir anda çözecek sihirli bir değnek değil elbette.
Çok doğru.
Peki bu analizi bitirirken senin aklında kalması gereken, üzerine düşüneceğin ne olabilir?
Bence şu önemli, bu yeni atamalar Karaman'daki sağlık hizmetleri için bir nefes olabilir, evet. Ama asıl kritik soru şu: bu doktorların, özellikle de D H Y ile gelenlerin hizmet süreleri dolduktan sonra da bölgede kalmalarını sağlayacak ya da daha fazla uzman hekimi Karaman'a çekecek uzun vadeli stratejiler neler olabilir? Kaynağımız bize sadece anlık bir fotoğraf sunuyor ama sağlık hizmetlerinin sürdürülebilirliği üzerine düşünmek de bize düşüyor sanırım. Bu önemli bir soru işareti.
Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analizini dinlediniz. Bir sonraki haber analizinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.